Ufak konuşmalar olacak diye.
İçeride var zaten.
Tamam, tamam. Okey, tamam.
Tamam oğlum, dur adam.
Sevgili dostlarımız,
Mnogo vam hvala
çok çok teşekkür ediyoruz.
Što ste prepoznali bol naše domovine
Ana vatanımız olan Bosna Hersek'in acılarını hissettiğiniz için
i upriličili ovaj događaj ovdje
ve bizim acılarımızı bu olayla burada yaşatacağınız ve yaşattığınız için
podigli ovaj spomenik ovdje
bu anıtı burada dikmekle
koji će vječno stajati kao podsjetnik šta se dogodilo u Bosni i Hercegovini jula 1995. Na genocidu Srebrenici.
Bu anıt sonsuza kadar Bosna Hersek genelinde ve Srebrenica'da özellikle 12 Eylül 1995'ten sonra olan vahşetin, bir başka deyimle Boşnaklara yapılan soykırımın bir abidesidir. Bunu burada yaşattığınız ve yaşatacağınız için bir daha teşekkür ediyorum.
Mnogo hvala udruženju Bosna Sandžak Gömeç, koji je u ove dvije godine koliko radi prepoznao bol, našu bol i učinio mnogo da danas ovaj događaj postane stvarnost. Uz pomoć opštine Gömeç, načelnika i također opštine Ajvalık.
Özel olarak 2 yıl önce kurulmuş olan yepyeni, gencecik bir derneğin, Bosna Sancak Derneği'nin bu süre içinde değerli Gömeç Belediye Başkanı ve değerli Ayvalık Belediye Başkanı destekleriyle böyle bir hizmet, 2 yıl içinde verdiği hizmetlerden dolayı bilhassa teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı iletmek istiyorum.
U ime svih nas, u ime svih preživjelih, u ime majki Srebrenice i u ime Bosne i Hercegovine, hvala vam.
Boşnak soykırımdan sonra hayatta kalanlar, Srebrenica anneleri adına, kendisi İstanbul Bosna Hersek Konsolosluğu, dolayısıyla devlet adına hepinize teşekkür ediyorum.